Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Büyük haramları işleyen akrabaya karşı nasıl bir emri bil maruf nehy anil münker siyaseti izleyelim diyen kardeşimize deriz ki bir, akrabalık ilişkisi, akrabalık bağı bir nasihatçı için, uyarıcı için çok güçlü bir bağdır. Bunu koparmamak ana siyasetimiz olmalı. Yani akrabamızı düzeltmek istiyorsak akrabalık elimizdeki en iyi malzeme, en iyi sermaye. Bunu güçlendirmemizin faydası. İki, kademeli gitmek lazım. Yani akrabaya bir bayram ziyaretinde hemen hatası üzerinden başlamak yanlış. İlişkileri geliştirip, muhabbeti geliştirip vesaire bir mantıkla bir, iki, üç, dört, beşinci kademede bu yanlış oluyor. Buna karşı sana tavır koyuyorum diye bir siyaset güdülmeli. Üçüncü olarak da özellikle dua etmek, onlara nasihat etmek kadar belki ondan da faydalı. Ya Rabbi, amca çocuğumun şu hatayı bırakmasını senin rahmetinden diliyorum diye hususi dua yapmak, eğer samimi bir şekilde biz onun düzelmesini istiyorsak ve asla düzelmez. Adam olmaz bunlar. Bu içkiyi bırakmayacak bunlar ağzımızdan çıkmayacak sözdür. Umutsuzluk yok. Bizim akrabamızsa ve biz sağsak umudumuz çok daha güçlü olacak demektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.